Halef dizisinde dengeler değişiyor. Alınan güçlü gidiş kararı Serhat'ın kalbini tetikliyor. Melek ile olan aşkı darmadağın bir hal alırken kalbinin bir köşesinde Yıldız için yeşeren duygularını fark edecek. Serhat Yıldız'ın kesinlikle gidişini ve başka bir yerlerde oluşunu kabullenmeyip onu ve hayallerini gerçekleştirmek için artık bundan sonra gözü Meleği de görmeyecek. Sultan ise bu durumları güzel değerlendirip aslında bu uzaklığın gerçekleri bileceğini düşünecek ve Meleği durdurmaya çalışacak. Ama durumlar böyle olunca da meleğin sabri tükenecek, artık hikaye bambaşka bir senaryoya dönüşecek, melek daha çok intikamıyla anne ve babasının kimlikleri ile uğrasırken, Serhat ise yıldız için perişan olan taraf olacak, yıldıza gelecek olursak yıllarca ailesi tarafından yaşadığı her acının her zerresi kadar çalışacak ve o acıları unutmadan hayallerine kavuşmayı başaracak ve hatta sizlere bir bilgi vermiş olalım, diziye yeni bir karakter geliyor.'' ve bu karakter tamamen Serhat'ın düşmanı olacak ve aynı zamanda Yıldız'a körkütük aşık olacak ve böylece güçlü bir çekişme başlayacak. Abone olmayı unutmayın.